Kıymetli hukukçular, sevgili meslektaşlarım. Vergi suçlarını soruşturma ve kovuşturma usulleri konusunda Türkiye Adalet Akademisi Başkanlığı'nın uzaktan eğitim programı kapsamında bugün size vergi suçlarında soruşturma ve kovuşturma usulleri kısmını anlatmaya çalışacağım. Adalet Akademisi'ne bu konuda yapmış olduğu çalışmalardan dolayı teşekkür ederim. Vergi suçları konusu çok kapsamlı bir konu olduğundan dolayı bunu iki bölüm halinde anlatmayı planladık. Birinci bölümde vergi suçlarını soruşturma ve kovuşturma usullerinde özellikle mütalaa ve arama konusuna, ikinci bölümde ise vergi suçlarından sahte fatura düzenleme, sahte fatura kullanma, belge ve faturaların ibrazından kaçınma yani belge ve faturaları gizleme suçunu anlatmaya çalışacağım.